Lojistik çok çok önemli. Bu ülkenin lojistiği dünyanın da gözünün üzerinde olduğu bir sektör. Dolayısıyla ben Logitrans'ı çok başarılı buluyorum bu anlamda. Çok kaliteli buluyorum. 16. yılında her yıl daha yenilenerek ilerlediğine hepimiz tanık oluyoruz. Marka olduğunu düşünüyorum.
CLK Worldwide olarak ilk defa lojistik sektöründe bir fuara katılım sağladık Türkiye'de. Fuar oldukça hareketli geçiyor. Özellikle fuarın katılımcı profiline baktığımızda bu yıl çok daha global bir katılım olduğunu görüyorum. Çok fazla ülkeden katılım var. O yüzden hani uluslararası işleri konuşabilmek için çok iyi bir platform oldu fuar.
And we are very satisfied from all Turkish and other international partners who visited. There were really hundreds. Our stand was very crowded during these 3 days, and I do believe that our customer, we are happy that we met our current customer to say hello, to share some bad and good things, and to attract a lot of new. So for us, as Discordia, as a company, we do believe that it's really worth the investment we did in this exhibition, and next year we'll come for sure again.
Fuar hızlı başladı, güzel başladı. Böyle de devam edeceğini düşünüyorum. Oldukça fazla standımızda ziyaretçimiz var. Ekol olarak zaten hep sektörde öncülük yapmaya çalışmışızdır. Ve Ekol 360 olarak da bu şu an logitrans fuarında bulunmamız aslında değişen dünyaya ayak uydurduğumuzun da bir göstergesi. Bu anlamda da çok fazla talep almak bizi sevindiriyor. Burada da yine müşterilerimizle bir araya gelmek çok sevindirici, çok mutluluk verici. Böyle bir fırsat olduğu için sizlere ayrıca teşekkür ederim.
Gene gayet dinamik ve gayet kalabalık bir fuar. Bizim 5 yıldır üst üste, yani 5. edisyonuna da destek vermemizin sebebi her sektörün bir fuarı var. Ve her sektör, fuarı olan her sektör kuvvetlidir, güçlüdür. Milyarlarca döviz katma değeri olan, on binlerce, yüz binlerce çalışanı olan, milyonlarca döviz yatırımı olan bir sektör olarak bu fuara sahip çıkmak zorundayız. Çünkü bu da bizim arenamız. Ve Türkiye'nin ihracatı şu kadar milyar dolar olacak, bu kadar milyar dolar olacak. Çok iyi. Bu nasıl olacak?
Yani fabrika bir malı ürettiğinde, kapının önüne bıraktığında kendi gitmiyor. Biz lazımız. Bu sektör lazım. O yüzden de bu sektörün sesinin gür çıkması için bu fuar lazım.
Yeah, so we do enjoy a lot the logitrans Fair. A couple of thousand years ago, trade was about the people meeting each other, and here we are a couple of thousand years later, and it's still, despite all the digitalization which is going on and shaping our industry, it's still about people meeting each other, discussing business, discussing opportunities, and this is what this fair is giving us the platform, to do so. So we are very happy to be part of this fantastic fair.
Fuar gerçekten beklediğimizden daha güzel geçiyor, daha yoğun ve gerçekten standımızda ağırladığımız firmalar, müşteriler, hava yolları, armatörler gerçekten bize her defasında bir artı katıyor. Biz geçen sene bu fuardan katkılarını çok fazla hissettik. Çok fazla değer kattık kendimize. Müşteri anlamında, acente anlamında, yeni iş anlamında, aklınıza gelecek ne varsa. Biz gerçekten Logitrans'ta olmaktan çok mutluyuz. Ve bundan sonraki her sene buraya katılma arzumuz var.
Fuarımız çok verimli yani buluyorum gerçekten. Hem bütün paydaşlar bir araya geliyor. Aynı zamanda burada ciddi bir network paylaşımı oluyor. Yani bu manada bizim sadece bir ürün tanıtımı olarak fuarı görmüyoruz. Yılda bir defa çok eski dostlarımızı, yeni arkadaşlarımızı, sektördeki yeni gelişmeleri burada izleme, görme şansımız oluyor. Açıkçası bir tür kamp olarak değerlendiriyorum. Bir tür tazelenme olarak görüyorum. Dolayısıyla biz her manada bu fuarı desteklemeye hep devam edeceğiz.
Yeah. So I'm really impressed by the quality of the accueil, like the welcome, and the numbers of exhibitors. And I think it is a, and it enables us to speak to colleagues, which is also important, but also to find a new service provider and share our ideas.
Exhibitors, yeah.
So I think it's a must-have to be here.
Yaklaşık olarak 5. defa katılıyorum fuara. Yani bu 5 yılın en kalabalık, en çeşitli fuarı diyebiliriz. İlgi çok yoğun. Gerçekten burada olmaktan biz de mutluyuz Logitrans'ta olmak.
Geçmişten bugüne aslında baktığınızda benim için, ben İzmir'de çalışıyorum ve yaşıyorum. Dolayısıyla burada o en başından itibaren hem yurt dışı tarafında hem de Türkiye'de sektörde çalışan bütün arkadaşlarımı görme fırsatı da buluyorum bir taraftan. Hem müşterilerle buluşabiliyorsunuz hem de sektördeki oyuncularla buluşabildiğiniz bir nokta. O yüzden ben logitrans fuarlarını çok seviyorum ve umuyorum katılım artarak devam eder. Kıymetli bir organizasyon olduğunu düşünüyorum.
Not miss the opportunity to get new contacts, to get in touch with people, and of course enjoy the beautiful city of Istanbul, the nice food, the nice people. So see you there in November 2024.